Merhaba arkadaşlar. Ben Altuğ Baktimur. Arılara fısıldayan adam. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Tam tekmil karşınızdayım. Bugün eldivenlerim de var. Yeni sıfır eldivenler arkadaşlar. Birazdan ikinci el olma yolunda ilerleyecek. Körüğümüzü yaktık. Hava çok güzel. Günlük güneşlik. Tabii doğudaki arkadaşlar bunları böyle bulamıyor. Ee, şu eleştiriler geldi. Şerbet ver, şerbet ver diyorsun. Bölgeye göre değişir. Zaten arıcılık yapan adam kalkıp da bir metre karın altında arıya şerbet veriyorsa o işi hiç yapmasın. Yeni öğrenen adam da kalkıp bunları araştırmadan bu bizim söylediklerimizi doğu, doğuya göre değil de batıya göre olduğunu anlamıyorsa, yani <laughs> sormuyorsa, soruşturmuyorsa bu işi hiç yapmasın. Karın altında arının açılmayacağını, kendinin dahi üşüyeceğini, biz her, her zaman şunu söylüyorum ben, kendinizden pay biçin. Siz üşüyorsanız arı da üşüyordur. Siz üşümüyorsanız arı da üşümüyordur. Böyle eleştiriler geldi. Ee, kovanın içini göster diyen arkadaşlar oldu. Bir, bir arkadaş yorum yapmış. Adı aklıma gelmedi. Onun için video şimdi videoda bütün kovanların içini göstermeye çalışacağım. Ama benim şu anki düşüncem, yani göstermeye çalışacağım diyorum kovanların içinde. Şu anki düşüncem bir, bir, bir kovan açıp e, size göstermek. Gerekirse de bir zayıf kovan açıp iki kovan açıp size göstermek. Sonra rahat rahat çalışmam için videoyu kapatmam gerekiyor. Hem video hem şey çok zor oluyor. Şimdi arkadaşlar kamerayı çevirip hemen araya geçiyoruz. Eldivenlerimizi takıp. İyi izlemeler. Herkese iyi günler. Kolay gelsin. Ee, ne yapacağım? Yavru kontrolü yapacağım. Ee, petek kontrolü yapacağım. Arının durumunu kontrol edeceğiz. Durumuna göre de arıyı tek tek anlatacağım sizlere. Hemen geçelim. Arkadaşlar körümüzü yaktık. Kovanımızı açtık. Kameramızı çalıştırdık. Hemen şöyle girelim. Yavaş yavaş bakalım kovanımızda neler var. Güzel polen geldiğini görüyorum arkadaşlar şu anda. Arıların ayaklarında çok güzel polen görünüyor. Böyle hafif bir havalandırma yapacağım. Arı kıştan beri hiç açılmadığı için petekleri propolisle sıvamış, yapıştırmış. Bakalım. Şimdi polen geliyor. Şöyle teker teker arıların ayaklarında görebilirsiniz. Verdiğimiz şerbeti gözlere doldurmuş. Bu güzel. Ana arı bu şurada. Bakın. Ana arı bu peteğe geçmiş. Ana arıyı bulabilecek olan arkadaşlar içinden görsünler, bulsunlar. Ana arı bakın şurada geziyor. Çıkarayım birazcık daha meydana. Ay- arıların ayaklarındaki polenleri görüyorsunuz. Şimdi yavru durumuna bakacağız arkadaşlar. Şu petekte yavruyu çekiyoruz. Öbürkünde büyük ihtimalle günlük var.
Buyurun. Ocak ayından beri yaptığımız mücadelede yavru durumu gayet çok güzel bir şekilde hem önlü hem arkalı yavrusunu atmış. Buyurun. Yavruyu açtırıyoruz ama üşütmeyiz inşallah. Varroa mücadelesine başlayacağız arkadaşlar. Varroa mücadelesi kıştan beri hiç yapmadık. Arada varroa var. En öndeki petekte de şu anda gördüğüm kadarıyla var. Çok fazla rahatsız etmeden hemen bunu böyle kapatıyoruz. Şuna da bakacağız. Ana arı buraya da gelmiş, yumurtayı atmış. Bu zayıf olan arı. Bu zayıf olan arı. Açmışken şuna birazcık da şerbet vereceğim. Çekebileceği kadar veriyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz. Hemen rahatsız etmeden kendilerini çuvalımızı kapatıyoruz. Hemen yandakine geçiyorum. Tenekemi de alıyorum yanıma. Yandakine geçiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Yandaki de mevcudiyeti gene bir yanındaki kadar. Bunda da yavru durumunu kontrol edeceğiz. Şurumunu verip kapatacağız. Arı üçüncü peteğe, yani peteğin bu tarafına, arka tarafına geçmeye başlamış. Bu da petek ihtiyacının yeteri kadar karşılandığını gösteriyor ki orayı doldurup verdiğiniz straforu veya şerbetlerin altına dalak yaptığı zaman, straforu kemirip de dalak yapmaya başladığı zaman petek verebilirsiniz. Bakalım. Buyurun, verdiğimiz şerbetin sonucu bembeyaz yapmış. Arı açlıktan kurtul- kurtuldu yani anlayacağınız. Hemen şunu da bir çekelim. Yavaş yavaş rahatsız etmeden kendilerini, arı arkadaşlarımızı, işçilerimizi rahatsız etmeden.
Buyurun. Yavruya. Şimdi kameradan bu görünmeyeceği için buradan bakıyorum. Bu petek günlük dolu. Bunun arkası günlük dolu. Aşağıdaki petek de, yani son üçüncü petekte, baştaki, en baştaki petek de kapalı göz yavru dolu. Şunu bu şekilde kapatıyorum. Hemen biraz sakinleştirici. Şöyle aşağıya. Şuruba, şurubu hemen birazcık döküyoruz. Straforunu yanına yanaştırıyorum. Çuvalı koydum. Bakımı bitirdim. En son çuvalın altında arı kalmasın diye bastırdım. Kovanın kapağını kapattım. Kışın, yani bu aylarda yapacağınız maksimum bakım bu. Bir de varroa ilaçlaması. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Bu şekilde arınıza bakımı yapın. Açık yavru var mı? Yani açık yavru gözü var mı? Adi yavru çürüklüğüne gidiyor mu? Gider. Çok fazla beslersiniz gider. Arınızda varroa var mı? Arı üşüyor mu? Bunlara bakacaksınız. Şerbetini kekini düzgünce vereceğiz. Ondan sonra arıyı salacağız, devam edecek. Durum bu şekilde arkadaşlar. Videoyu sonlandırıyorum. Herkese iyi izlemeler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bol bereketli yıllarınız olsun.